Eskişehir Beylikova'daki keşif, biliyorsunuz 2022 yılında bu keşfi açıklamıştık. Onun öncesinde tabii yıllarca süren çalışmalar yapılmıştı ve o keşif o tarih itibariyle Çin'deki sahadan sonra ikinci büyük nadir toprak elementleri keşfi olarak açıklanmıştı. Sahada 694 milyon ton kaynak ve yaklaşık olarak da 12,5 milyon ton nadir toprak oksiti tespit edilmişti. Bu saha bu ölçüleri itibariyle Çin'deki Bayan Obo sahasından sonra ikinci en büyük NTE yani nadir toprak elementleri rezervi olarak kayıtlara geçti. Tabii nadir toprak elementleri adından da anlaşılacağı üzere yeryüzünde nadiren bulunan elementler. Bunlar yaklaşık 17 tane. Biz bu açıdan nasipliyiz, şanslıyız. Bunlardan 10 tanesi Beylikova'da keşfedildi. Bu çalışmalar kapsamında tam 125 bin metre sondaj yapıldı ve 59 binden fazla da numune alındı. Bunların bir kısmı üniversitelere gönderildi analiz edilmesi için. Bir kısmı da MTA'nın laboratuvarlarında Ar-Ge kuruluşlarıyla birlikte tespit edilmiş oldu. Nitekim bu keşif yapılır yapılmaz hemen ardından da orada biz bir pilot tesisi inşa ettik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 18 Nisan 2023 yılında da tesisin açılışını yaptık ve Cumhurbaşkanımız yaptığı konuşmada dedi ki bu tesis Türkiye'yi nadir toprak elementleri üretiminde Dünya Ligi'ne taşıyacak bir tesistir diyerek aslında projeyle ilgili vizyonunu da ortaya koymuştu. Bu pilot tesis tamamen yerli mühendislik imkanlarıyla geliştirildi. Şu anda bu tesis çalışıyor ve 1200 ton cevher işleme kapasitesine ulaşmış durumda. Şimdi tabii burada özellikle kamuoyunda gündeme gelen ve muhalefetin iddialarına, asılsız iddialarına da cevap vermek istiyorum. Özellikle son günlerde basında da yer aldı. İşte son Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde ABD'ye taviz verildi ve Trump'la gizli anlaşma yapıldı şeklinde bir takım haberler yer aldı. Şunu ifade etmek isterim ki Cumhurbaşkanımız da zaten kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada aynen şu ifadeyi kullandı. Beylikova'daki yani Eskişehir'deki nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir. Her kim bunu iddia ediyorsa kendi ülkesine iftira atıyor demektir. İfadeleriyle iddialara açık ve net bir yanıtı vermiştir. Maalesef muhalefet, özellikle buradaki belediyeler engelleme yoluna gittiler. Bunun birçok örneğini burada hep birlikte yaşadık. Aynı şekilde Beylikova'daki sahayla ilgili olarak da Eskişehir Büyükşehir Belediyesi 2021 yılında ÇED olumlu kararına iptal davası açtı.
Aslında bu bir çelişkiyi de ortaya koyuyor. Bugün niçin yapılmıyor diye iddia edenler dönüp o tarihteki bu itirazlarına bakması gerekiyor. Ve bunun bir iyi niyetli yaklaşım olmadığını da ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir açıklamasını da gördük. Zaten onlar da bu durumu teyit ediyorlar. Aynı şekilde savunma sanayinde, havacılık ve uzay sektöründe de bu elementler son derece kritik öneme haizdir. Özellikle herhalde son dönemde bu kritik elementlere ilişkin olarak, minerallere ilişkin olarak yaşanan gerilimleri de takip ediyorsunuzdur. Bizim de özellikle milli teknoloji hamlesi kapsamında bir sıçrama yapabilmemiz için bu tür elementleri kendi ülkemizde üretip sanayimizin hizmetine sunmamız son derece stratejik bir konu olarak görüyoruz. Ve sadece teknolojiyi kullanan değil, üreten bir ülke olma yolunda da bu vizyonu sonuna kadar arkasındayız, desteklediğimizi ifade etmek isterim. Özellikle savunma sanayinde ve havacılık sektöründeki bunların bir kısmını biliyorsunuz Eskişehir'imizde faaliyet gösteriyor. Orada da bu elementlere olan ihtiyacı rahatlıkla görebiliyoruz. Özetle Eskişehir bu anlamda artık sadece bir maden sahası olarak görmüyoruz. Türkiye'nin teknoloji yüzyılı vizyonunun merkezlerinden birisi olarak görüyoruz. Biz kaynaklarımızı milletimiz için işletiyoruz. Ne dışa bağımlıyız ne de kimsenin lütfuna muhtacız diyoruz. Türkiye kendi teknolojisini kendi topraklarından çıkartma imkanına sahiptir diyoruz.